Herkese merhabalar. İlk olarak İçim marka 500 gram süzme peynirle başlayacağız. Fiyatı 50 lira. 400 gram ağırlığındaki taze kaşar peyniri 65 lira. Torku marka 900 gram tam yağlı beyaz peynir 80 lira. Tat markasına ait 830 gram ağırlığındaki domates salçasının fiyatı 39,50. Tursil marka büyük boydaki sıvı deterjanın fiyatı ise 85 lira. Şekeroğlu marka 200 gram menengiç kahvesinin paket fiyatı 20 lira. 500 gram ağırlığındaki taze toz peynirinin fiyatı 60 lira. Alo'dan 10 kilogramlık toz deterjanların fiyatları 185 lira. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 500 gram ağırlığındaki Bavnit marka piliç sosisin fiyatı 20 lira. 450 gram ağırlığındaki Torku marka süzme peyniri 45 lira. Werner'den büyük boydaki 5 litre çamaşır yumuşatıcının fiyatı 67 lira. Fairy'den 22 adetten oluşan bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı 115 lira. 500 gram ağırlığındaki CP Piliç'ten kokteyl sosisin paketi 20 lira. İçim marka 500 gram ağırlığındaki tam yağlı kaşar peynirinin fiyatı ise 60 lira. Seydoğlu marka 350 gram ağırlığındaki cevizli helvanın fiyatı 18 lira. Murat Bey marka 200 gram ağırlığındaki burgu peynirinin fiyatı 45 lira. Knorr markasına ait çorba çeşidinin fiyatları 10 lira. Keskinoğlu marka 500 gram ağırlığındaki piliç kokteyl sosislerin paket fiyatları 20 lira. 22 adetten oluşan Finish Quantum bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı 91 lira. Persil'den 5,5 kilogram ağırlığındaki renkler için toz deterjanın fiyatı 125 lira. 10 adetten oluşan Nescafe 3'ü bir aradanın fiyatı 20 lira. 3x80 gram ağırlığındaki ton balığının fiyatı 34,50. Kızılay marka 6 adetten oluşan sade maden suyunun fiyatı 20 lira. 7 kilogram ağırlığındaki Peros markasına ait beyazlar için toz deterjanı 120 lira. Şekeroğlu marka 200 gram Osmanlı kahvesinin fiyatı ise 20 lira. Tat markasına ait ketçap artı mayonez ikili setinin fiyatı 55 lira. İçim marka 3 adetten oluşan labne peynirinin fiyatı 52 lira. 500 gram ağırlığındaki tam yağlı toz peynirinin fiyatı 70 lira. Familia marka 6 adetten oluşan 3 katlı kağıt havlunun fiyatı 39,50. Fairy marka 1500 milim sıvı bulaşık deterjanı 49 lira. 75 adetten oluşan Fairy bulaşık makinesi tableti 245 lira. 1650 gram ağırlığındaki Tukaş domates salçası 75 lira.
Familia marka 8 rulodan oluşan 3 katlı tuvalet kağıdı 36,50. Gürdal markasına ait 3 kilogram ağırlığındaki ultra çamaşır suyunun fiyatı 34,50. Tahsildaroğlu marka 450 gram klasik inek peynirin fiyatı 80 lira. Solo marka 90 adetten oluşan ıslak havlunun fiyatı 10,50. Tat markasına ait 550 gram ağırlığındaki tatlı biber salçasının fiyatı 36,50. Bir yağ marka 2 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı 79 lira. Levent Börek'ten 3 peynirli Adana böreğinin fiyatı 38,50. 650 gram ağırlığındaki Süperfresh markasına ait patatesli tepsi böreğinin fiyatı 36,50. Namet marka 240 gram ağırlığındaki kangal sucuğun fiyatı 60 lira. Mutlu Kovan marka 1 kilogram ağırlığındaki yaylı ova çiçek balının fiyatı 99,50. Tamek marka 680 gram karışık turşunun kavanoz fiyatı 15,50. Çaykur marka 1 kilogram kamelya çayın paket fiyatı 74,50. Bir yağ marka 1 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı 44,50. 310 gram ağırlığındaki reçel çeşidinin fiyatları 22,50. Torku marka 1 litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün paketi 17,50. 1 kilogram ağırlığındaki organik kırmızı mercimek ve nohutun fiyatı 32,50. 330 gram ağırlığındaki yer fıstığı kremasının fiyatı 39,50. Yudum marka 1,25 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı 49 lira. Sütaş markasına ait 1 litre ağırlığındaki yağlı sütün fiyatı 19,50. Knorr markasına ait çorba çeşitlerinin fiyatları 9,50. 1 litre ağırlığındaki İçim markasına ait laktozsuz sütün fiyatı 19,50. 750 milim ağırlığındaki sıvı sabun çeşitlerinin fiyatları 16 lira. 6 adetten oluşan kağıt havlunun fiyatı 25 lira. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. 32 adetten oluşan Sofya tuvalet kağıdının fiyatı 150 lira. 330 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 32 lira. 8 adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı ise 22,50. 750 milim ağırlığındaki ultra çamaşır suyunun fiyatı 9,50. Sek markasına ait 180 gram labne peyniri 15,50. Piril marka büyük boydaki sıvı bulaşık deterjanının fiyatı 57,50. 500 gram ağırlığındaki İçim marka tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 38,50. Bolmix'ten 700 gram ağırlığındaki vişne reçelinin fiyatı 35 lira. Torku marka 500 gram ağırlığındaki kakaolu helvanın paket fiyatı 45 lira. Yudum marka 4 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı 140 lira.
Pınar marka 500 gram ağırlığındaki süzme peynirin fiyatı 55 lira. 300 gram ağırlığındaki eski kaşar peynirinin fiyatı 50 lira. İçim markasına ait 200 gram ağırlığındaki labne peyniri 20 lira. 400 gram ağırlığında olanın fiyatı ise 37 lira. Tahsildaroğlu marka 350 gram lor peyniri 23 lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Torku markasına ait 400 gram ağırlığındaki labne peyniri 40 lira. Pınar marka 1 litre ağırlığındaki laktozsuz sütün paket fiyatı 21 lira. 350 gram ağırlığındaki dilimli toz peynirin fiyatı 65 lira. Pınar marka 300 gram ağırlığındaki krem peynirin fiyatı ise 35 lira. 5 adetten oluşan mikrofiber temizlik bezinin fiyatı 55 lira. 350 gram ağırlığındaki kırmızı pul biberin fiyatı 37,50. Bir marketlerde bu hafta vişne ve çilek reçeli çeşidinin fiyatları 17,50. 270 gram ağırlığındaki süt reçeli çeşidinin fiyatları 23,50. 400 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 34,50. 600 gram ağırlığındaki Tarış markasına ait pekmez çeşidinin fiyatları 24,50. Danet markasına ait 150 gram dilimli salamın fiyatı 22,50. 750 milim ağırlığındaki der temizleyicinin fiyatı 19,50. 500 gram ağırlığındaki organik yulaf ezmesinin fiyatı 14,50. 750 gram ağırlığındaki lavabo açıcının fiyatı 17,50. 400 gram ağırlığındaki kuru sele siyah zeytinin fiyatı 35,50. Beğen ve abone olmayı unutmayın. 1 litre ağırlığındaki Bulut markasına ait yumuşatıcı çeşidinin fiyatları 12,50. 700 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 49 lira. 200 gram ağırlığındaki Danet marka hindi fümenin fiyatı 24,50. Efor markasına ait 100 adetten oluşan demlik poşet çayların fiyatları 39,50. 90 adetten oluşan ıslak havlunun fiyatı 9,50. Danet markasına ait 70 gram dana füme kaburganın fiyatı 21,50. Serel marka 300 gram ağırlığındaki tahinin fiyatı 24,50. 700 gram ağırlığındaki domates rendesinin fiyatı 18,50. Bir marketlere bu hafta sos çeşitleri gelecek, bu ürünlerin fiyatları 26,50. Danet markasına ait 100 gram ağırlığındaki dana kavurmanın fiyatı 24,50. 1 kilogram ağırlığındaki Saban markasına ait bulgur çeşidinin fiyatları 17,50.
300 gram ağırlığındaki hindi kokteyl sosisin fiyatı 27,50. Sana markasına ait 250 gram ağırlığındaki margarinin fiyatı 13,50. Çaykur markasına ait 500 gram ağırlığındaki hediyelik Rize çayının fiyatı 56,50. Videoyu izleyenlere teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.